Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Efendim hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izledikten sonra öyle olursunuz diyorum. Stardew Valley Wisteria çiftliğine kaldığımız yerden efendim devam ediyoruz. En son bölümde ne yapmıştık? Hatırlarsınız ki kumar oynamıştık, <laughs> çok eğlenmiştik. 21 denen şey ne kadar güzel bir şeymiş. Ben bunu yeni öğrendim. Ve kesinlikle insanların hani kumara düşmesi kadar da varmış. Yalan yok. Beni de kumara çok güzel düşürdü. Beni de çok güzel kumara alıştırdı o 21. Olur, akşama görüşürüz hayatım. E sen ne anlattın ki? Ben bunları zaten biliyorum. Yarın nasıl? Yarın bana onu söyle. Güneşli peki. Şuradan ben hemen zamanı başlatıyorum ve başlayalım bakalım. Aa, orada çiçeğim büyümüş. Ay git bana ahtapot tut diyor ya. Tamam. Teşekkürler. Aa, dağdaki göl son zamanlarda bana epey teveccüh gösterdi. Ben de iyi talihimi seninle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim. Hapşıramadım. Bunlar bakın büyümüşler. Şurada da bir tane oluşabilir. Burada da bir tane oluşabilir. İyi. İki tane daha oluşabiliyor. Oluşur umarım. <gasps> Bir taneleyim neredeymiş? Nasıllaymış? <gasps> Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ha? Ha? Söyleyin bakayım nasılsınız? <gasps> Söyleyin bakayım nasılsınız? Hop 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 hop. Dur buradan çıkayım. Şunları direkt gönderiyorum. Bunları da şey atıyorum. Artık farklı bir şey vermiyorsunuz. Çünkü. <clears throat> Merhabalar. Lamalarım çok tatlı. <laughs> Lamalarım çok tatlı. Lamalarıma aşırı bayılıyorum. Lamalarım gerçekten çok güzel. O balıktan vardı diye hatırlıyorum. O yüzden bunu da atacağım. <clears throat> Tek hatırlamadığım şey koyup koymadığımız ki koyduğumuzu düşünüyorum. Bakalım. <gasps> Merhabalar. Merhabalar. Siz bana bir yün verin de ben sizi bir hamile bırakayım. Üstümde değil mi o? Üstümde. <clears throat> Burada çiçeklerimiz güzel. Sizin büyümenize 13 gün var. Aa, naneler hasat edilebiliyor. Ama diğerlerinin bir günü var. Onu bekleyelim. <clears throat> Sizlerin de bir günü var. Tamam. Seni alayım hayatım. Şöyle. Güzel. Alayım şeyi atarım. Kahvem falan çok oldu da bizim daha fazla şey yapmamız lazım ya. Burada bir şey yok. Bunları sulamamam gerekiyor olabilir. O yüzden seni bir kaldıracağım. 12 gün diyor. 12-13 gün diyor. 11-12'ye inerse tamamdır. Robin'e gitmemiz lazım. Robin'e gitmemiz lazım. Onu unutmayalım. Ay hibiskusum olmuş. Wisteria maybe? Leylak. Evet. Gardenia'yı ben de bilmiyorum. Burada da tohum var. Ekeriz. Tamam. Şimdi şurada kontrol etmek istediğim küçük bir şey. Ay ay. Daha burayı ayarlayacaktım değil mi? Doğru. Büyük süt, büyük şey. Tamam, ikisi de var. Hop seni alacağım hayatım. Sen kal burada. Ya da almayayım ya. Onlar zaten yün verir. Öyle şey yaparız. Tamam kal. Şöyle. Şunları da sana atıyorum hayatım. Siz ne yapıyordunuz? Kış kavunu aldım. Bir de şey istiyordu benden. Ne istiyordu çocuğum? Ne istiyordu altta benden çocuğum yavrum? Balık mı istiyordu? Hayır. Reçel istiyordu galiba ya. Dur bir bakalım. Bir dakika. Buyurun başkanım, söyleyin. Bir yıl daha bitmek üzere. Evet öyle başkanım. Umarım üretken bir yıl geçirmiş. Geçirdik. Hiç sormayın. Dün öyle bir üretkendim ki. <laughs> Kaktüs meyvesi reçeli. Tamamdır hayatım. Hallediyorum onu. Bekle.
Big Shed. Meyve sandığındaydı. Yanlışım yoksa kaktüs. Yep. <clears throat> Şunu reçel olarak koyayım da bu ne zaman çıkar ne zaman olur orasını bilmiyorum artık. Bakacağız. 2 güne diyor. Tamam. <coughs> Bugün ya ben sürekli öksürüyorum pardon ya. Şey oynadıktan sonra bu One Hand Clapping oynadıktan sonra boğazımı fazla zorladığım için artık mazur göreceksiniz. Yapacak hiçbir şeyim yok. Üzgünüm. Görevim var. <clears throat> Halledeceğim. Onu da hallederiz. Bakarız. Sizlere şey yapayım. Bir tane daha alabiliyor muyum ki? Zaten almıştım. Alabiliyorum ama. Tamam, o zaman sol tarafa gidiyoruz. Ormanlık alana. Ağaçları bir güzel dümdüz ediyoruz. Ayrıyeten gidip fıçı yapıyoruz. Büyük babanın barakasına bırakıyoruz. <clears throat> Yok yani orayı hızlandırmamız lazım. Bir de benim herhangi bir şekilde şu savaşçılık yeteneğimi 10 yapmam lazım. Bir dakika ben şu tavşanımı bir düzelteyim. Heh. Tamam gidelim. Ben birle mi çağırıyordum? Evet. Burayı görmüyorsunuz. Bunları görmüyorsunuz tamam mı? Ay siktir. Kaydet demedim. Onu unuttum.
Güzel. <laughs> Güzel. İyi. Hop. Hop. At. Bir ara yaparız. <clears throat> Abigail'in günlüğünden bir sayfa. Sevdiğim şeyler. Oyulmuş kabak kokusu. Yastığımın altına ametist taşı koymak, çikolatalı pasta, baharatlı yılan balığının heyecanı ve annemin böğürtlen kobleri. Yemek yemeyi seviyorum. <laughs> Maru'nun yazdığı bir not. En büyük icadım için gereken parçalar: altın külçesi, iridyum külçesi, pil, elmas, çilek. Sevgili torunum, bu notu bulduğunda uzunca bir süredir vadide yaşıyor olacağını düşünüyorum. Umarım her şey yolundadır. Ailemizin çiftçilik geleneğini sürdürdüğün için onur duyuyorum. Bu soylu çabayla kalbime çok yakın olan Yıldız Çiğ Vadisi'ne daha fazla yaşam ve bolluk getiriyorsun. İyi iş çıkarmaya devam et. Büyük baban. Not: Vadiye senin için çok özel bir sır sakladım. Bunu en büyük keşiflerimin bir derlemesi olarak düşünebilirsin. Bir gün hazır olduğunda onu bulacaksın. Annemin kolyelerinden birini ödünç aldıktan sonra hamamın orada bir yerde düşürmüşüm. Kaybolduğunu anlarsa çıldırır. Okay. Ama gidip orada kolye falan aramayacağım. Sıkıcı. Aa, ben bunları hep baş ikiye atmışım. Bunları at. <gasps> Merhaba Luna. Su kabını doldurdum hayatım. <laughs> Şimdi gidelim ve ne yapalım? Tavşanları çoğaltalım. İçeriye kaç yavru alabiliyorum? 8. Hoppa! Artık hamilesin. Hehe. Hop, seni de şöyle hamile yaptım. Hop, şöyle küçük bir işlem. Şöyle küçük bir işlem hayatım. Doğuma kalan gün 9.
Alın bakayım. Bebeklerimiz nasıl olacak acaba? Aa, burası tavşan olacak. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. 4 tane var. 2, 4, 6, 8. 8 tane yavru doğurabilirsiniz. Hepiniz ikişer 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 böyle pıt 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 attırabilirsiniz lütfen. <laughs> Tavşan değil misiniz? Çok çok doğurun anam. Tavşanlar konusunda sevdiğim en iyi şey o ya. Çok fazla yavru yapıyorlar. Aynı domuzlar gibi. Çok güzel. Ay götüm, herkes istiyor. Sen niye istemiyorsun? Besleyemedim, dur. Neredesin? Seni mi beslemedim ya? Ha, seni beslemedim. Aa, gece oluyor, gece oluyor. Hoş geldin. Yarınlar niye almıyor acaba? Ya siktiğimi çok ağzını sıçıyorum senin ha. Aa! <laughs> Delireceğim. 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 Şuradan çık. Ya bana bak. İkrama hayır demez diyor. Senin var ya ağzını sıçarım. Teşekkür ederim. Bu kadar basit. Aa, 2 saattir bir hayvana yem vermeye çalışıyorum. Diyorum ki al ye, al ye, al ye. Yok. Çiçek yerim dolu mu benim? Tabii ki dolu. Neden dolu olmasın ki? Benim her tarafım doldu. 50 tane yapalım.
50 tane tabii yetermiş, tamam. Teşekkürler. Benim her tarafım şeker diyeceğim sandım. Niye? Ay hay tabii herhalde şeker gibiyim. Salmadık ya, bir sakin ol. Aa, oynayacağız. Daha oynayalı 3-4 gün oldu. Sıçarım senin ağzına, şuraya gel. Ay kendim kapattım. Ne ki o? Ne yapıyor ki o? Anlamadım ne yaptığını. Bana karşı yapılıyorsa ban yersin tabii herhalde. Aa. Bana bir şey demediniz, yapmadığınız sürece istediğinizi yapabilirsiniz. Ay siktir, gece pazarı vardı. Zaman geriye aksın. Dudu peri olalım. Merhabalar, hoş geldin. Ah, yemekleri alırım. Yemekleri alırım. Onun dışında alacak bir şeyim yok ya. Yaz sosisine falan ihtiyacım yok. Çıkmadı, 28'inde çıkacak. Şey diyorsun galiba, Kingdoms'daki diyorsun. 28'inde çıkışını yapacak.
Eğer ki oyunu almak yerine bana abone olursan ben de kod vereceğim 27'sinde. Ona da katılabilirsin tabii. Bilemiyorum, sana kalmış. <laughs> Hayır, dikenlerin üstüne oturduğum oyun o değil. Ah, o başka, o başka. Kingdom's Deck'le senin şu dikene oturduğun dediğin o başka. İkisi farklı oyun. Aa, aa, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne, <laughs> nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Deniz ana... <laughs> Ay deniz anası uçtu. Deniz anası uçtu. Bir dakika efendim, YouTube sizi bekleteceğim, bekleyin. Geldim efendim. Castle Craft 28'inde çıkıyorum şu arada. Size de demiş olayım. Götür hayatım beni aşağı. Aynen aynen daldır. Hadi gidelim. Hadi amcacığım biraz hızlı. Ben suratına bakmıyorum aslında. Şu an oturuşumu düzeltiyorum da. <laughs> İkisinden de bir tane yakalayacağım, sonra çıkacağım. Hiç balık falan uğraşamam. Bir de şundan tabii. 3 balığı yakalayacağız o zaman. Tamam. Hortlak balığını aldım. Bundan istemiyorum. Bunu zaten bulabiliyoruz. Ama balık? <laughs> Hani balık tutmaya geldim ya. Ha, teşekkürler. Gece kalamarı. Bir de şu dip balığından. <gasps> Bunlar ne? Bu mavi karidesler ne? Ben mavi karides de istiyorum. Ama dip balığı. Yani teşekkür ediyorum. Görevi de yapmış oldum sayende de. Ben dip balığı istiyordum ki. <laughs> Ben ahtapot istemiyordum. Ben dip balığı istiyordum. Neyse, şansımızda iki görevi de yapmış olduk. Bu güzel en azından. Ay, bir görevi de işimizin yanında yapmış olduk.
Ay efendim. Bu pipeline punch. Ha, pipeline punch. Evet, pipeline punch. Monster çok güzel. Yani pembe olan kısaca. <laughs> Demem gerekirse pembe olan. Aşırı bayılıyorum. Çok güzel bir şey. Aşırı güzel. Gece oluyor da ben dip balığı tutamadım ki. Ben buraya dip balığı tutmaya geldim, tutamadım. Ya bana şunu ver de gideyim ya. 3 gün uğraşmak istemiyorum. <laughs> Şundan ver. Oltamın zokası da kırıldı. Çok güzel. Ha şundan ver gideyim. Ya şundan ver gideyim. Şundan ver gideyim. Dip balığı. Ya bu niye hemen baloncuk çıkıyor, bir tane yakalıyorum gidiyor ya. Dip balığı. Ay. Hadi şundan bak bak bak. Gitti buraya geldi çünkü. Tamam, bu sonuncu. Balık geldiği anda bunda eğer balık tuttuğumuz son sefer bu olacak. Şu vitesiye kadar devam ederim, vazgeçtim. Gerçi bir balık aldığımda bitiyor direkt ama. Ay, oy, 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 oy. Koş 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 koş. Hayatım hayatım hoş geldim. Hoş geldim. Çekil çekil. Kedi. Kedi. <laughs> Kedi uyumama izin vermedi. Neyse, Alex'in bizi kaslı kollarıyla kaldırıp yatağa koyar şimdi. <laughs> Alex'im halleder. Alex'im de Alex'im. Alex'im de Alex'im. <laughs> Kaç dakika oldu? 24 dakika oldu. Fruit of Punch oyununu da öneririm. Bunun gibi ama ilk çağda geçiyor. Bakayım. Efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Stardew Valley Wisteria çiftliğinin bu bölümden bu kadar olsun diyorum. Kısa olduğunun farkındayım çünkü 3 bölüm çekmeyi planlıyorum. Çünkü Stardew'e giremiyorum. Girdiğim zaman da en azından hani kısa olsun ama birçok güne video atabileyim Stardew'u, yayabileyim. Hem siz yeni bölümü çok beklememiş olursunuz hem de daha fazla video paylaşmış olurum sizin için. O yüzden böyle yapayım dedim bu sefer. Eğer ki derseniz ki hayır TiKa böyle zevkli olmuyor ya sen uzun uzun oyna, biz zaten hani giriyoruz bir gününü izliyorduk sonrasında işte çıkıyorduk videodan, vaktimiz olduğunda ikinci günü izlemeye geri dönüyorduk derseniz de öyle de halledebilirim. Benim için hiçbir farkı yok ikisinin de, size kalmış tamamen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir diyorum. Bir sonraki videolarda, bölümlerde, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.